Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben Demir'i öldürmeye çalışmayacağım tabii ki de. Şu an elimde netherite kılıç falan, netherite setim var da ben biraz abartmış olabilirim ama birkaç şeyi. Arkadaşlar yani şimdi benim amacım de... Oradan atlayarak mı ölmeyi planlıyorsun?
Evet.
Demir, sen şaka mısın? Demir, bir şey değil. Ya Demir, daha başlamadık. Demir, bana bir haritanı verir misin?
Ne?
Pardon. Demir hani pardon pardon pardon, doğru, ben seni öldürmeye çalışmayacağım. Ben Manhunt'la karıştırdım, pardon. Neyse, o bende kalsın. <laughs> Evet Demir. Ne vuruyorsun lan bana netherite? Pardon pardon, sana vurmaman gerekiyor. <laughs> Unuttum ama Demir bak, beni öldürme lütfen lütfen. Ne?
20 saniye bekleyeceğim ben burada çok yakın.
15 saniye.
Tamam mı?
Demir, bu arada ben olsaydım lava pit, neyse boş ver, bir şey demedim. 1, 2, 15'e kadar sayıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ben kardeşime başlamadım.
Hadi ben gidiyorum. Döndür döndür zattır zot zot zattır zot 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 zot. Bu arada arkadaşlar ben de size ne aldığımı gösteremeyeceğim maalesef.
Oha! 7 canım falan kaldı. 7 canım kaldı, çok kolay. Aa, ayı ayı ayı. Beni öldürün lütfen, öldürün öldürün.
Hayır. Demir.
Ben öldü, ben öldü. Evet evet evet, öldü öldü.
Bu arada 15 saniye biraz fazla mı dedim ya ben? Ölün lan.
Öldü öldü.
Ölün. Beni zehirlemeyeceksin değil mi tatlı arıcık? Öl. He, tek attım. Ben şunu kırayım da içinde inşallah arı yoktu.
Hatta beni öldü.
Arı kardeş gelsene. Rica ederim.
Ben
Ne demek? Rica ederim. Ne demek? Her zaman. Her zaman. Her zaman, her zaman. Ne demek? Ne demek? Boğulmaya çalışmayacaksın değil mi?
Hayır.
Hayır! Demir. Demir. Sen Demir. Demir.
Bana biliyor musun? Gel gel, buyur buyur.
Gel lan buraya!
<laughs>
Öl lan! <laughs> Sinirimi bozuldu. Sinirimi bozdun. Ama Demir çok kolaydı ya.
Hadi bak.
Ya Demir, bu arada gerçekten diyorum, yüksekten düşme olmasa mı diyorum. Çünkü yoksa işin çok...
Tamam ya, tamam. 15 saniye yine çalacak. Söyleyeceğim.
Tamam Demir, 10'a kadar sayıyorum. Çünkü ben aşırı yavaş sayıyorum. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Geliyorum. Allah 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 Allah. Ya bir beni bekle Allah rızası.
Tamam ama yanlışlıkla yukarıdan düştüm. Ayı yukarıda ayı var da neyse onu şimdi uzakta
Ya oha, gerçekten gittiğimiz yerde mağara. Ben de öleceğim şimdi.
Demir ya gerçekten bizim doğacağımız yerin ben. Demir bir gelsene.
Yok gel. Aa! Aa! Yanıma.
Clutch yapabilir miyim?
Ne?
Yapamadım. <laughs> Yapamadım ama olsun yine de.
Dayı var mı?
Demir sen neredesin? Ben meşale almayı unuttum. Gerçekten çok zekiyim. Demir sen orada kal be.
<laughs>
Hayır! Gel buraya.
Belki. Aa! Belki ben bunu yavaş yavaş kaçık kaçık. Aa!
<laughs>
Beni kaçırıyor.
Çıkmayacaksın buradan. Ben dur kendime de koydum yanlışlıkla. Aa ben nasıl çıkacağım? <laughs> Ben de takıldım. Kafayı yiyeceğim. Sen buradan çıkamazsın. Çıkma. <laughs>
Ay! Ay!
Çıkma buradan.
Bir yer ben sana göstermedim ama bakar mısın?
Bu arada Demir senin amacın ölmek biliyorsun değil mi?
Söyleyeceğim ben. Görüşürüz ben burada.
Demir ben onların sadece gerisini koymayacak mıyım? Lan kendime niye koyup duruyorum ikide bir? Ya kazma almayı unutmuşum. Ben gerçekten çok akıllıyım. Kazma almayı unutmuşum.
Ben onları kırmanın kırdığı yöntemi var ama kötü.
Lan.
<laughs> Goodbye. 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 10 yıl sonra acaba hangi mağaraya çıkacağım ben? İnşallah çok.
Arkadaşlar bu arada ben bir şey almıştım.
Aman ya. Tahmin ediyorum şu an. Sana gerçekten bunu söyleyeceğim. Ama bana sonra bir eşya almama izin verecek. Tamam mı?
Niye?
Bir şey, o örümcek ağından kurtulmanın yöntemini söyledim. Sen de ondan sonra bana bir eşya almama izin verecek. Ama bakacaksın. Mesela alette falan olmayacak. Tamam mı?
Demir sen neredesin bu arada şu anda?
Şimdi Ne?
Demir sen daha... Demir...
Ve 10 yıl sonra
Demir bu arada benim netherite kılıcım var biliyorsun değil mi? Ben örümcek ağlarını kesebiliyorum. Nereye takıldım yine ya?
Aa, bunu bildiğini sanmıyordum. Belki bu daha hızlı kıyım.
Ya kırıl be. Kırıl.
Bir bloğum olacak.
Demir ben senin peşinden gelmeyecek miyim? Selam, nasılsın?
Neredesin sen?
Yokum. Ya Demir vurma. Vurmak yasak dedik.
Tamam tamam. Ben de buraya kaçayım.
Bir sen bunu fark etmedin mi?
Sütü mü?
Evet. Ben içmeyeceğim çünkü canavar falan var. Yok.
Demir sen şurayı kazsana. Dur ben şimdi senin için örümcek ağlarımı hazırlayayım. Lan. Demir bu arada biz böyle ne yapacağız? Ay pardon. Pardon ben seni öldüreceğim abi, bu ne ya? Ben seni öldüreceğim gerçekten.
Tam kıracakken hep bana vurup duruyorsun ya.
Rica ederim ne demek? Rica ederim ne demek ya? Lan.
Hayır. <laughs> Neyse süt mü? Elma mı yesem süt mü yesem? Neyse.
Demir merak etme ben kırdım.
Gel. Oha ne değer buldum.
Ha uydur ha.
Yok ne değer demek ne değer demek.
Kömürün var mı?
Yok.
Ben meşale aldım diye hatırlıyordum da. Bu arada Demir ben şu an neredeyim sence? Hı.
Arkam dibimdesin.
Ne alaka?
Ya şimdi şeylerini baloncuklarını görüyorum.
He ben bir süt içmeyeyim o zaman. Aman ya. Şu an görüyor musun beni?
Ya evet görüyorum.
Nasıl görüyorsun? Ya vurma!
Gider misin be? Dur süngerimi alayım bari.
Demir o benim süngerim bu arada, biliyorsun değil mi?
Aaaa! Neyse.
Ya Demir ben bunu almaya başladım. Bir game mode'a geçsek mi diyorum?
Bak çık gel buraya hemen geçeceğim ya.
Demir ben bunu almaya başladım. Demir kusmaya başlıyorum.
Gel burada geçer misin?
Bir dakika.
Çünkü artık yaklaşan söyleyeceğim. Beni burada koyacaksın. Oluyor mu? Seni öldürmemi ister misin?
Öldür hadi, sıkıysa öldür.
Tamam.
Öldür.
Yap. Arkadaşlar.
Demir bir gelir misin yanıma? Bu video çok olmadı galiba. Bu arada neden her yerde arı kovanı var? Sanki arılar bizim gerçekten de burada yapacağımızı söylemiş.
Ben Yeri. Oha! Ya şu diyor gerçek ya. Ay hayatta kalmaya. Dünyanın en nadir bu.
Yarık mı?
Ay, Minecraft'ta en nadir bulunan şeyi bir yaş önce kıydım.
Elmas.
Cevherini kıydım.
Elmas.
Gördün mü?
Oha, Warden var burada. Warden mekanı var ne?
Var bakayım.
Demir, Warden'ı bilmiyor musun? Oha!
Vardı, şu vardı. Aa, şu vardı.
Demir, Warden mağarası var, oha!
Aa, çabuk beni ışınla, çabuk beni ışınla.
Tamam, ışınlıyorum.